Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl YouTube'a yaptığınız videoyu nasıl atılır onu size göstereceğim. O B S'ten at, yaptığınız videoyu nasıl atılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk önce arkadaşlar hemen buradan çıkalım. Buradan e, arkadaşlar YouTube'da oturumunuz olması gerekiyor. Yoksa olmaz. Buradan oluştur seçeneğini, bu arada abone olun. Otur seçeneğini çıkın. Burada eğer canlı yayın yaptıysanız canlı yayına, e, video yüklediyseniz video yükleye tıklıyoruz. Buradan bir şey açılıyor. Açıldı ya, burada video yükleyin diyor. Dosya seç diyorum ben. Size deyin. Buradan indirdiğiniz videoyu, hangisiydi, bu muydu? Bence buydu bence. Bu. Şunu bir izlemem lazım arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Bir video yükle diyorum. Dosya seç. Bunu yaptığınız bir tane video hemen aç diyorum. Buradan başlığı seçin. Ben önceki videomu yapıyorum. Nasıl? Dur, büyük harf yazdım. Nasıl bilgisiyar? Ben yanlış yazdım. Prog program programsız prog programsız bir an okumayı unuttum. Ee, programsız oyun yüklenir. Arkadaşlar lütfen abone olun arkadaşlar, size olun. Onun işlem yok, bitti. Ee, çocuklara özel, biz de çocuğuz zaten. Devam ki diyoruz ki. Hayır, videolar kaydedilmesin. Kaydedilmesin. Oğlum ne yaptım lan ben? İleri diyorum. İleri diyorum. İleri diyorum kardeşim. Bunu herkese açık yapın. Ben ilk gösterim olarak şey yapmayacağım. Yayınla diyoruz. Buradan artık yayın yayınlandı. Yükleme yüzdesi artıyor. Kapat diyoruz. Ve burada yükleniyor arkadaşlar. Burada beklerseniz yüklenecek. Hadi bakalım.
Bay bay arkadaşlar. Şimdi bu videoyu da bay bay. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ya. Hadi bay bay.